Evet arkadaşlar, Mbot iki birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Mbot iki birleştirmeyi öğreneceğiz. Videoya başlamadan destek için abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. İlk önce iki adet kodlayıcı motorumuzu alıyoruz. Sonrasında iki adet motor kablomuzu motora takıyoruz. Sonrasında ana gövdeyi kablolar içinden geçecek gibi ayarlayıp takıyoruz. Vidalarla motorlarımızı ana gövdeye sabitliyoruz. Sonrasında tekerlek göbeği ve kaygan lastiği birleştirip vida ile ana gövdeye sabitliyoruz. Mini tekerleğimizi robotun altına koyup üstüne dörtlü R G B sensörünü yerleştirip vidalıyoruz. Build kablomuzu alıp dörtlü R G B sensörünün bir tarafına takıyoruz. Build kablomuzu alıp dörtlü R G B sensörünün diğer tarafına takıyoruz. Ultrasonik sensör iki vidalıyoruz. Ultrasonik sensör ikinin bir tarafına dörtlü R G B'ye bağladığımız kabloyu bağlıyoruz. Mbot iki kalkanını ana gövdeye vidalıyoruz. Ultrasonik sensör ikideki diğer kabloyu alıp Mbuild girişine takıyoruz. Kodlayıcı motorlarımızdan çıkan kabloları M bir ve M iki girişlerine takıyoruz. G B R P'mizi arkasına takıyoruz. Ve bitti. Daha fazla böyle içerik için kanalıma abone olun.